Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Şanı yücedir o kudretin ki, hakla batılı ayıran o Furkan'ı, bütün alemler için bir uyarıcı olsun diye kuluna indirdi. Göklerin ve yerin mülk ve saltanatı yalnız O'nundur. Çocuk edinmemiştir O. Mülk ve saltanatında ortak yoktur ona. Her şeyi yaratmış ve her şeye bir ölçü ve oluş tarzı takdir etmiştir. Böyleyken onun dışında bir takım ilahlar edindiler. Hiçbir şey yaratamaz bunlar. Kendileri yaratılmışlardır zaten. Kendi benlikleri için bile ne bir zarar güç getirebilirler ne bir yarara. Ne bir ölüme güçleri yeter ne de bir dirime ne de kabirlerden çıkarıp ceza sormaya. Küfre batanlar dediler ki, bu onun uydurduğu bir düzmeceden başka şey değildir. Ve bu düzmecede ona başka bir topluluk da yardım etmiştir. Yemin olsun ki bunu söyleyenler bir zulüm, günah ve iftira sergilemişlerdi. Dediler ki, öncekilerin masallarıdır bu. Birilerine yazdırdı onu. O, ona akşam sabah birilerin tarafından yazdırılıyor. Şöyle söyle, onu göklerde ve yerdeki sırrı bilen indirmiştir. Kuşkusuz o gafurdur, rahimdir. Şunu da söylemişlerdi. Ne biçim Resuldür bu? Yemek yiyor, sokaklarda yürüyor, üzerine bir melek indirilmeli, beraberinde özel bir uyarıcı olmalı değil miydi? Yahut ona bir hazine gönderilmeli, yahut ürününden yediği bir bahçesi olmalı değil miydi? O zalimler şunu da söylediler. Sizler büyülenmiş bir adamdan başkasının ardı sıra gitmiyorsunuz. Bak da gör, nasıl da örnekler sunuyoruz sana. Sapıttılar, artık bir daha yol bulamazlar. Şanı yücedir o kudretin ki dilerse sana ondan daha hayırlısını, altından nehirler akan bahçeleri verir ve senin için köşkler de yapar. İş onların söyledikleri gibi değil. Onlar o kıyamet saatini yalanladılar ve biz kıyamet saatini yalanlayanlara alevli bir ateş hazırlamışızdır. O onları uzak bir yerden gördüğünde onlar onun kaynayan öfkesini ve uğultusunu işitirler.
Elleri boyunlarına bağlı olarak onun dar bir yerine atıldıklarında orada haykırırlar, neredesin ey ölüm? Bugün bir ölüm çağırmayın, bugün birçok ölümü davet edin. De ki, bu mu daha iyi yoksa korunanlar vaat edilen o sonsuzluk cenneti mi? O cennette o korunanların ödülü ve dönüş yeridir. Onlar için orada diledikleri her şey sürekli vardır. Bu Rabbin üzerinde sorumluluğu üstlenilen bir vaattir. Onları ve Allah dışındaki taptıklarını haşredeceği gün şöyle sorar: Şu kullarımı siz mi saptırdınız yoksa onlar mı yoldan çıktılar? Derler ki, tesbih ederiz seni, senin bırakıp da başka dostlar edinmek bize yaraşmaz. Ama sen onları ve atalarını öyle nimetlendirdin ki, zikri, Kur'an'ı unuttular ve helake giden bir topluluk oldular. İşte haklarında söz söylediklerinizde size yalanladılar. Artık ne azabı savurabilirsiniz ne de yardımcı olabilirsiniz. Zulmedenlerinize zorlu bir azap tattıracağız. Senden önce gönderdiğimiz peygamberler de mutlaka yemek yiyorlar, sokaklarda yürüyorlardı. Biz sizi birbiriniz için imtihan aracı yaptık. Sabrediyor musunuz? Rabbin her şeyi görmektedir. Bize kavuşmayı ummayanlar dediler ki, üstümüze melekler inse yahut Rabbimizi görsek olmaz mı? Yemin olsun ki kendi benliklerinde büyüklük kuruntusuna düştüler ve korkunç bir biçimde azdılar. Melekleri görecekleri günde o günahkarlara hiçbir müjde yoktur. Şöyle diyecekler, yasaktır, yasaklanmıştır. Yaptıkları her işin önüne geçmiş, onu un ufak hale getirip silmişizdir. O gün konakladıkları yer çok hayırlı, dinlenip eğlendikleri yer çok güzel olanlar cennet halkıdır. Gün olur gök bulutlarla yarılır ve melekler ard arda indirilir. O gün gerçek mülk ve yönetim Rahman'ındır ve o kafirler için çok zorlu bir gündür. O gün zalim ellerini ısırarak diyecek ki, ne olurdu Resuller birlikte bir yol tutsaydık. Ah ne olurdu falancayı dost edinmeseydik. Zikir Kur'an'a bana geldikten sonra o saptırdı beni ondan. Şeytan insan için bir rezil edicidir. Resul de şöyle der: Ey Rabbim, benim toplumum bu Kur'an'ı terk edilmiş, dışlanmış halde tuttu. Biz böylece her peygambere suçlulardan bir düşman musallat ettik. Kılavuz ve yardımcı olarak Rabbin yeter. İnkar edenler dediler ki, Kur'an ona toptan bir kere de indirilseydi ya. Biz böyle yaptık ki onunla senin kalbini dayanıklı kılalım. Biz onu parça parça ayet ayet okuduk. Onlar sana bir mesel getirdikçe biz sana hakkı ve en güzel yorumunu getiririz. O yüzleri üstü cehenneme sevk edilecek olanlar mekan bakımından en şerli, yol bakımından en sapık kişilerdir. Yemin olsun ki biz Musa'ya kitap verdik. Kardeşi Harun'a da onun yanında da vezir yaptık. Ardından şöyle dedi: Ayetlerimizi yalanlayan topluma gidin. Biraz sonra da o topluluğu yerle bir ettik ve Nuh kavmi, Resulleri yalanladıklarında hepsini boğup insanlara bir ibret olsun, zalimler için acıklı bir azap hazırladık. Ad'ı, Semud'u, Res halkını ve bunlar arasında birçok nesilleri yere batırdık. Bunların her birine türlü türlü örnekler verdik ve bunların hepsini perişan edip batırdık. Yemin olsun onlar da o kötülük yağmuruna tutulan kente vardılar. Peki onu görmüyorlar mıydı? Hayır, onlar dirilip hesap vermeyi ummuyorlardı. Seni gördüklerinde şu şekilde alaya almaktan başka şey yapmazlar. Allah'ın Resul olarak gönderdiği şu mu? Eğer biz kendilerine bağlılıkta sabırlı olmasaydık, bu bizi ilahlarımızdan saptıracaktı. Azabı gördüklerinde yolca kimin daha sapık olduğunu bilecekler. İğrelti arzusunu ilah edinen kişiyi gördün mü? Şimdi ona sen mi vekil olacaksın? Yoksa sen bunların çoğunun işittiğini, akledip düşündüğünü mü sanıyorsun? Onlar hayvanlar gibidirler. Hatta yolca hayvanlardan daha şaşkındırlar. Görmedin mi Rabbini? Nasıl uzatmıştır gölgeyi? Eğer dileseydik onu elbet hareketsiz kılardık. Sonra nasıl güneşi ona delil yapmışız?
Sonra nasıl tutup onu ağır ağır kendimize çekmişiz. Odur sizin için geceyi elbise, uykuyu dinlenme yapan, gündüzü dağılıp yayılma zamanı yapan da O'dur. O gönderdi rüzgarı bir müjde olarak rahmetinin önünden. Biz indirdik gökten tertemiz bir su ki onlarla ölü bir beldeyi diriltelim ve onunla yarattıklarımızdan bir takım hayvanları ve birçok insanları suvaralım. Yemin olsun onu aralarında çeşitli biçimlerde ifade ettik ki öğüt alabilsinler. Ama insanların çoğu sadece nankörlükte ısrar etmektedir. Eğer dileseydik her kente bir uyarıcı gönderirdik. Artık inkarcılara boyun eğme. Onlara karşı Kur'an ile zorlu bir cihat aç. İki denizi birbirini üstüne salan O'dur. Bu tatlı ve yürek ferahlatıcı, şu tuzlu ve acı ve ikisinin arasında bir berzah, geçişi engelleyen bir perde koymuştur. Sudan bir insan yaratıp onu nesep ve sıhriyet akrabaları halinde oluşturan O'dur. Rabbin çok güçlüdür. Allah'ın berisinden kendisine yarar sağlamayacak, zarar da veremeyecek şeylere ibadet, kulluk ediyorlar. İnkarcı, Rabbi aleyhine başkalarına arka çıkar. Biz seni sadece müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. De ki, onun karşılığında sizden bir ücret istemiyorum. Ancak Rabbime varmam için bir yol tutmayı dileyenler istiyor. O hiç ölmeyecek diriye, o hay olana dayanıp güven, onu överek tesbih et. Kullarının günahlarından onun haberdar olması yeter. Gökleri, yeri ve bunlar arasındakileri 6 günde yaratıp, sonra arş üzerine egemenlik kuran O'dur. Onlara Rahman'a secde edin dendiğinde şöyle derler: Rahman da neymiş? Senin emrettiğin şeye secde eder miyim hiç? Ve bu söz onların nefretlerini arttırdı. Şanı yücedir o kudretin ki gökte burçlar yarattı. Orada bir kandil ve ışık yansıtıcı bir ay oluşturdu. Gece ile gündüzü öğüt almak isteyenlere, şükretmek isteyenler için birbirini izler hale getiren O'dur. Rahman'ın kulları yeryüzünde böbürlenmeden, rahatsız etmeden yürüyen kişilerdir. Cahiller onlara hitap edince selam derler. Geceleri Rableri huzurunda secde ederek, ayakta durarak geçirirler.
Ve şöyle yakarırlar: Rabbimiz, cehennem azabını bizden uzak tut. Doğrusu onun azabı inatçı ve yapışkandır. Ne kötü bir durak yeridir o, ne kötü bir dinlenme yeri. Onlar harcadıkları zaman ne savurganlığa saparlar ne de cimrilik ederler. O ikisi arasında bir dengedir bu. Onlar Allah'ın yanında bir başka ilaha yakarmazlar, davet etmezler. Allah'ın saygıya layık kıldığı canı haksız yere almazlar, zina etmezler. Bunların yapan cezaya çarptırılır. Kıyamet günü azap kendisi için kat kat arttırılır da hor ve ezik halde onun içinde sürekli kalır. Tövbe ederek inanan ve barışa yönelik iyi bir iş yapan müstesna. Allah böylelerinin kötülüklerini güzelliğe dönüştürür. Allah gafurdur, rahimdir. Kim tövbe edip hayra ve barışa yönelik iş yaparsa, hiç kuşkusuz tövbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Onlar yalana tanıklık etmezler, yalan söze kulak vermezler. Boş lakırdıya rastladıklarında soylu bir tavırla geçip giderler. Rablerinin ayetleri kendilerine hatırlatıldığında kör ve sağırlar gibi onlar üzerine kapanmazlar. Onlar şöyle yakarırlar: Rabbimiz, eşlerimizden ve çocuklarımızdan bize göz aydınlığı bağışla. Bizi takvaya sarılanlarda önder kıl. İşte bunlar sabretmiş olmalarına karşılık yüksek konaklarda ödüllendirileceklerdir. Ve o konaklarda sağlık dileğiyle ve selamla karşılanırlar. Orada sürekli kalacaklardır. Ne güzel konak yeri, ne güzel dinlenme yeri. De ki, duanız, davetiniz yoksa Rabbim sizi ne yapsın? Yalanladınız, bu yüzden azap kaçınılmaz olacaktır.